Ali, sofra hazır. Ben gelmiyorum anne. Siz yiyin. Hadi paşa, inelim birlikte. Yapma böyle. O gamzeler başkasını da çıkar, merak etme. İnan bana. Hadi oğlum, üzme beni, ne olur. Bir şey iste benden. Yapayım söyle ne istersin? Tek bir şey istiyorum. Yalnız kalmak. Peki. Gelmiyor mu? Hı -hı. Oğlumun her halini bildiğimi sanıyordum. Eğer onu hiç kırgın görmemişim. Güçlüdür o. Toparlar. Hepimiz aşk acısı çektik. Bu da geçer. Ondan emin değilim. Ya umarım bu konuda sana çekmemiştir. Boncuğum ya. Sabah da bir şey yemedi. Akşam da yemedi. Nesi var kız Cem'in? Tuna. Sen akranısın. Bir konuşsana. Peki. Konuşurum. <laughs> Canı yanmasın diye canını yaktın. Öğrendi canı daha çok yandı. Kombo yaptın. Canını yakmadan iyi oldu yani. Tuna ne yapacağım ben? Aşıkların canını yakmayacaksın. Bak yine ya. Bugün herkes kastesi görmek için. Ali ise görmemek için. Niye sence? Kızgın bana çünkü. Anlamamak için aptal olmak lazım. E maalesef ki sen aptalsın. Öbür sır. Aile meselesi. Kaç kişi biliyor? Herkes öğrendi. Bütün çocuklar öğrendi. Ali hariç. ...söyleyecekler mi peki? Bilmiyorum, Bilmiyorum herkesin çağrısı karışık. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Aynı şey senin başına gelse ne yapardın? Senin yerinde olsam intihar derdim bir şey olmasına gerek yok. Ne yapardım söyleyeyim. Çıkardım Ali'nin karşısına. Barış'la birlikte değiliz abi. Sen bunu bir düşün. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.